Bugün sizler birlikte biliyorsunuz arkadaşlar, ben Roblox yükledim. Ve o yüzden de bugün sizlere ne zaman göstereceğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ilk başta onları söylemeden benim artık kendi profil fotoğrafım birkaç günlüğüne ya da veya hep bu profil olabilir. Değiştirebilirim de, bilmiyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir aralar böyle Roblox oynuyordum. Bakın burada ve burada oynamıştım. Ben de Roblox var ve Roblox'a girebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalım, bakın burada görüyorsunuz 24 abone. Kanalım 30 abone olduğunda göstereceğim arkadaşlar. Yani o yüzden şu an herkes kanalıma abone olursa belki arkadaşlar sizlere hani 30 abone olunca direktman ve birkaç gün geçtiğinde direkt sizlere Roblox nasıl yüklenir ve nasıl oyuna girilir göstereceğim. Benim açıklamam bu kadardı. Çünkü birkaç kişi bir tane arkadaşım soruyordu. Ben de şimdi söylemek istedim. Bu kadar. Mesela arkadaşlar, benim bir tane arkadaşım yorumumun altına demiş ki ne zaman Roblox'u göstereceğim demiş. Bakın bu takipçim. Yani takipçim da arkadaşım. Arkadaşlar, ben dediğim gibi 30 abone göstereceğim. Görüşürüz. 30 abone olunca gelecek arkadaşlar. Roblox nasıl yüklenir? Bay bay.